Zihnimizi engelleyen, zehir gibi olan düşünceler, kafamıza taktığımız her bir düşünce, her bir durum, her bir olay sonrasında bizi fazlasıyla yorar ve fazlasıyla yıpratır. Aramızda bazıları var, daha çok kafasına takıyor, daha çok sorun ediyor. Kimler bunlar? Bu videoda seninle birlikte bu konuyu konuşmuş olacağız. Ben İrem Oturaklıoğlu Kaya, hazırsan hemen başlayalım. Böyle ortamlardan çıktıktan sonra akşam eve gidiyoruz diyelim. Eve gidiyoruz, arabadayız, arabada konuşuyoruz. Ya keşke öyle söylemeseydim, bak görüyor musun? Onun yerine şunu söyleseydim daha iyi olurdu. O anda ona nasıl oldu da o cevabı veremedim. Cevabını verseydim de laf yerine otursaydı. Ya da ben keşke öyle demeseydim. Acaba onu kırdım mı, kırmadım mı? Ya uf, ne yapacağım şimdi? Arayıp özür mü dilesem? Özür dilesem yanlış mı anlar? Zihnimizde türlü türlü senaryolar dolaşır. Özellikle de akşamları olur. Bakın akşamları hatta bu düşüncelere kapıldıktan sonra uykularımız kaçar, başımız ağrır, kendimizi mutfağa atarız, mutfak masasında oturur, elimizi böyle yanağımıza koyar, düşünmeye başlarız. Ama bazılarımız var çok rahat, hiçbir şey düşünmüyor. Ya olan oldu artık, yapacak bir şey yok diyor. Yani ne diye geçmişi düşüneyim, ne takılayım diyor. Bazılarımız çok rahat. Peki bazılarımız nasıl bu kadar rahat ya da bazılarımız neden bu kadar çok kafasına takıyor? Ya da aramızdaki farklar neler? Bu videoda detaylı bir şekilde bunu ele alalım istiyorum. Şimdi birincisi, eğer sen geçmişe dayalı bir şekilde düşünme yapısına sahipsen, sürekli aklın geçmişte kalıyorsa, bakın bu geçmiş diye bahsettiğim şey, eğer akşam vaktinde sabahını düşünüyorsan, akşam vaktinde bir saat önceni düşünüyorsan bu da bizim için geçmiştir. Yani o andan sıyrılıp da farklı bir zaman diliminde yapamayacağın, kudretinin olmadığı bir noktada bir şeye odaklanıyorsan bil ki bu geçmiştir. Geçmişe dayalı düşünce yapın çok yüksekse kafana daha fazla sorun takıyorsundur. İkincisi, zihninden sürekli felaket senaryoları dolaşıyorsa, sürekli her şeyin en olumsuzunu düşünüyorsan bil ki kafaya sürekli bir şeyleri takıyorsundur. Çünkü kafaya eğer takarsan sonrasında bir daha o felaketi yaşamaz, o kötülüğü yaşamazsın diye düşünür, kendini koruma altına alırsın. Üçüncüsü, kaygılı olan bireyler kafasına fazlasıyla sorunları takar. Çünkü eğer kafasına sorunları takarsa bilir ki hayatını kontrol edebilir ve dördüncü basamağı da zaten buydu. Kontrol etme arzusu olan kişiler her şeyi kafasına takar, her şeyi kendisinde sorun haline getirir ve sonra der ki ya her şey planlı olmalı, her şey intizamlı olmalı, hiçbir hata olmamalı. Beşincisi, mükemmelliyetçiliğe sahip olan insanlar, yani hayatında hiç hataya, kusura tahammülü olamayan insanlar, her şey eksiksiz olmalı diye düşünen insanlar Sorunlarını fazlasıyla kafaya takabilir. Altıncı maddemiz geldi. İnce düşünceli ve detaycı olan kişiler her şeyi fazlasıyla kafaya takabilir. Kırdım mı acaba, üzdüm mü acaba diye düşünür durur. Yedinci maddemiz hassas ve alıngan olan insanlar ya bana öyle dedi ya, acaba aslında demek istediği şu muydu bu muydu? Acaba ben o sırada yanlış bir şey yaptığım için mi bana böyle söyledi diyerek hassas ve alıngan olan insanlar bir şeyleri fazlasıyla kafasına takabilir. Sekizincisi ise şu, kendisine sürekli eleştirel yaklaşan kişiler her şeyi fazlasıyla kafasına takabilirler. Ve dokuzuncu maddemiz şu, sürekli onay arayıcılığı içerisinde olan ve başkalarından takdir beklentisi olan kişiler her şeyi kafasına takar ve sonrasında da der ki ya ben yanlış mı yaptım, öyle dememem gerekirdi değil mi diye sonunda değil mi olan sorularla birlikte kendisine kafasına taktığı sorularda cevap arar. Ve 10. maddemiz, kendisine güvenmeyen, kendisini yetersiz hisseden kişiler her şeyi kafasına takar, her şeyi kendisine sorun eder ve sonrasında kafasına takmış olduğu sorunlarla birlikte kendi hayatını kendisine zehirler. Şimdi sizlere 10 madde saydım ve bu 10 maddeden kaçına sahipsin? Bu 10 maddenin hangi özelliğine sahipsin bilmiyorum. Ama bunu sen çok iyi biliyorsun. Onay arayıcılığın var mı? Yetersizlik hisseder misin? Güvensiz misindir? Eleştirel misindir? Kendine karşı tabii ki. Ya da işte bu saymış olduğum tüm maddeleri sen bir baştan sona düşün. Bu maddeler sende ne kadar var? Hangi kişilere karşı, hangi durumlarda, hangi zamanlarda var? Ne kadar zamandır var? Bunları iyice bir belirle bakalım. Çünkü İnsan zihninde sürekli sorunlarla birlikte yaşayamaz. İnsan sürekli kafaya taktığı sorunlarla birlikte yaşarsa bir zaman sonra uykusu kaçar, bir zaman sonra sağlıklı beslenemez, bir zaman sonra sağlıklı düşünemez. Odaklanma problemi çıkar, hafıza problemi çıkar, dikkat eksikliği oluşur, ilişkilerinde bozulmalar oluşur ve kendisiyle savaş haline girer. Bu yüzden eğer zihninde kafaya taktığın durumlar sürekli zihninde yankılanmaya devam ederse bil ki kendini zehirlemeye başladın. Bu yüzden kafaya taktığın sorunlar ve bu özellikler üzerine kendinde iyice bir çalışmalısın. Şimdi bu saymış olduğum tüm özelliklere bakıyorsun. Hangi özellik sende var diye bakıyorsun. Ne kadar zamandır var diye de bakıyorsun ama bir de şunu unutmamalısın. Sen bir şeyleri kafaya takıyorsan aslında vardır bir bildiğin. Çünkü bir zaman sonra şunu fark ediyorsun. Vakti zamanında düşünmediğin, vakti zamanında önlem almadığın, temkinli olmadığın, tedbir almadığın durumlardan kaynaklı Ya bir dahakine asla böyle yapmayayım, bir daha hep şunu yapacağım gibi aşırı genelleme içeren düşüncelere bürünüyorsun. Ve bu aşırı genellemeler ve geleceğe dair yapmış olduğun planlardan sonra her şeyi kafanda tekrarlamaya başlıyorsun. Çünkü bir şeyi kafanda tekrarlarsan unutmazsın. Bir şeyi kafanda tekrarlarsan kendini korursun, kendini savunursun, kendine iyi bir gelecek sunarsın diye düşünüyorsun. Fakat zihninde sürekli sorunu tekrarlayan bir kişi, kafasında sürekli sorunu takıntı haline getiren bir kişi eylemsiz kalır, hareketsiz kalır, isteksiz olur, hedefsiz kalır. Hedeflerinden kendisini uzaklaştırır, hayallerinden kendisini uzaklaştırır. Ancak şunu unutmayın, zihninizde ne kadar sorun barındırırsanız çözümlerden de o kadar uzak kalırsınız. Her bir sorunu çözebilmek için adım atmalı ve çözmenin heveslisi ve isteklisi olmalısınız. Kafanıza taktığınız sorunlar ve kafanıza takma meyli içerisinde olmanız sizin için geçici bir problem olsun ve bu problemi nasıl çözebileceğinizin kaynaklarını arayın. Şimdi bana demeyin ki İrem Hanım özellikleri anlattınız ama biz bunu nasıl aşacağız, biz bunu merak ediyoruz diye. Sizin için çok güzel bir video hazırlıyorum. İlaç gibi video dediğimiz bir video geliyor. 3 farklı tekniği anlatacağım. Bir sonraki videoda buluşalım.